Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'nin en doğu ucunda, Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayı'na geldik. Sarayın içine girmeden önce yukarıdan sarayın görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi aşağıya iniyorum. Sarayla ilgili detaylı bilgileri oradan sizlerle paylaşacağım. Evet değerli arkadaşlar, az önce yukarıda kafenin oradan görüntü paylaşmıştım. Şimdi sarayın önüne indim. Önce şuradan dışarıdan görüntüler paylaşıp hemen kitabeye yaklaşıyorum. Evet. Tabelamız İshak Paşa Palas. Evet değerli arkadaşlar. Evet. Osmanlı mimarisinin Anadolu'da günümüze ulaşabilen tek saray yapısı olan ve yapıldığı yüzyılda olduğu gibi günümüzde ve bölgenin en önemli mimari eseri olan İshak Paşa Sarayı, harem, taç kapısı üzerinde yer alan kitabede 1099 yani 1784 yılında Çıldıroğullarından 2. İshak Paşa tarafından yaptırıldığı yazılmaktadır. Yazıyı göremedim. Evet. Saray eski kasabanın merkezinde üç tarafı tamamen sarp, dik, meyilli bir tepe üzerine kurulmuştur. Tepenin yalnız doğu tarafında sarayın ana girişinin de bulunduğu yönde araziye bağlantı sağladığı görülmektedir. Yani tepe şu, sadece bu bulunduğumuz yerden araziye bağlantı sağlıyor. Diğer yerler çok dik, yamaç. Sarayın üzerine inşa edildiği platformu oluşturmak için kuzey, güney ve kısmen batı yönlerine çevresi yüksek duvarlı teraslar ve bodrum katlar inşa edilmiştir. Saray bazı bölümleri tek, bazı bölümleri iki, bazı bölümleri bodrum katı ile birlikte üç katlı olacak şekilde ve başlıca iki avlu çevresinde oluşturulan bölümlerle ana kütleyi oluşturan harem bölümünden meydana gelmiştir. Dıştan dışa 115 metre çarpı 50 metre boyutlarındaki saray oturduğu saha ile birlikte 7600 metrekarelik bir düzlem üzerine oturtulmuştur. 360 birimden meydana geldiği tahmin edilmektedir. Yani 7 dönüm 600 metrekare bir alanı var.
Sarayda kullanılan temel yapı malzemesi oldukça zengin bir çeşitlilik gösteren ve çevrede bulunan taşlardır. Taş malzeme dışında sınırlı miktarda ahşap, sıva ve harç ile taşların bağlantı elemanı veya pencere parmaklıklarının demir malzemede kullanılmıştır. Pencere parmaklıklarında demir malzemede kullanılmış. Bölgenin iklim koşulları göz önüne alındığında sarayın ısıtılması sorununa en uygun çözüm yolu olarak sıcak su toprak künkler vasıtasıyla yapı içerisine dolaştırılmış bir nevi kalorifer sistemi oluşturularak mekanlar ısıtılmıştır. 1784 yılında arkadaşlar kalorifer sistemi. Süsleme programı bakımından Osmanlı mimarisinin en zengin örneklerinden birisi olan sarayın süslemelerinde yapıldığı dönemin moda beğenisi olan barok, rokoko gibi bazı batı etkiler Kuzey Kafkasya ve İran etkileriyle yoğrularak eklektik bir karakter ortaya konulmuş. Ancak motiflerin temeline ve kompozisyon düzenlemelerine inildiğinde mimaride olduğu gibi süslemelerde de geleneksel Selçuklu sanatı etkilerinin ağır bastığı görülmektedir. Evet değerli arkadaşlar, sarayın malzemesi çevrede bol miktarda bulunan bu taşlar kullanılmış. Evet, sarayın hemen giriş kapısının karşısında Amidehani Türbesi var. Onun hemen yanında kale var. Kalenin dibinde bir cami var ama cami kapalı olduğu söyleniyor. Evet, şöyle içeri girmeden sarayın taç kapısının görüntülerini sizlerle paylaşayım. Evet, yapı olarak gerçekten çok görkemli bir yapı ama Divriği Ulu Cami şu anda benim gördüğüm en etkileyici mimari ve taş işçiliğinin olduğu yapı olarak söyleyebilirim. Bence benim fikrim böyle. Evet. İki taraf aynı tipte yapılmış. Görüldüğü gibi. Şimdi içeri giriyorum. Saray 17 yaşından küçüklere giriş ücretsiz. Öğretmenlere giriş ücretsiz. Normal 70 lira giriş ücreti varmış. Biz de içeri giriş yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, eksiklik olmasın. Girişte müze kartı geçerli. Yabancılara 3 euro.
Müze kartı 60 lira. Müze kartı alıp girilebiliyor. Evet, şu anda dış kapıdan girdik. Birinci avludayız. Sarayın birinci avlusuna giriş mukarnas kavsaralı dışarı ve yukarıya kitlesel anlamda taşıntı yapan birbirinden farklı zengin mimari öge ve süslemelerle donatılmış anıtsal nitelikli bir taç kapıdan girdik. Genel yapısıyla Selçuklu mimarisinin özelliklerine dayanan taç kapının süslemelerinde dönemin moda beğenisi olan barok, rokoko karakterleri, motifler ve ampir üslubun mimari etkileri Selçuklu üslubunun üslubu ile birleştirilerek eklektik bir karakter oluşturmuştur. Az önce paylaşmıştım. Evet, giriş kapısı bu. Hemen giriş kapısının sağında içeri girince böyle bir süslemelere sahip çeşme var. Burası çevre halkı arasında süt çeşmesi olarak bilinen çeşme buymuş. Tabi o zaman da süt aktıysa bile bugün buradan süt akmıyor. Bir musluğundan su, diğer musluğundan süt aktığı söylenen çeşme buymuş. Osmanlı çeşme mimarisine cephe çeşmeleri grubuna girmektedir. Evet. Günümüzde hala işlevini sürdürüyor çeşme. Gördüğünüz gibi. Muslukları tabi orijinal değil. Evet, fazla video çok uzuyor. Kısaltmak zorundayım. Evet, hemen burada muhafız koğuşları var. Haliyle burası saray olduğu için güvenlik şart. Günümüzde orijinal üst örtüsü yıkılmış olan uzun bir dikdörtgen plandaki bölüm. Burası muhafızlar odası. Evet, üst örtü günümüze ulaşmamış ama bir cam mekanla üstü kapatılmış. Burası muhafızlar odası. Her bölümde açıklayıcı bilgilerin olması güzel. Evet, çok fazla bölüm var. Evet, az önce söylemiştim. Döneminde kalorifer sistemi burada kurulmuş. Evet, burası zindan. Muhafız koğuşlarının altında avlunun kuzeybatı köşesinde 21 basamaklı merdivenlerden iniliyor. Aşağıda bir zindanımız var. Allah kimseyi böyle yerlere düşürmesin. Evet. Avlunun kuzeybatı köşesinde yer alan halen saraya ait sıcak ve soğuk su şebekesinin geçtiği kontrol tünelinin bulunduğu bu odanın ısı merkezi olduğu tahmin edilmektedir. Sanırım burası ısı merkezi.
Evet. Şimdi sarayın dış avlusundan iç avlusuna geçmeden yine bir taç kapı benzeri bir geçit var. Buradan geçmeden önce kapının çevre görüntülerini paylaşmak istiyorum. Evet. Evet, bu kapıdan iç avluya girdik. Evet, burada hizmetli odaları. Aşağıya doğru iniyor. Aşağıdan ahırların bulunduğu yerden de ulaşılabiliyormuş buraya. Bu yapı kütlesinin oturduğu bölüm alttaki platformun beden duvarlarından itibaren güneye doğru genişletilmesinden dolayı çarpık bir planı varmış. Evet, burada hizmetli odaları olduğu ve zahire ambarları, yani gıda deposu olarak kullanılmış. Evet, şimdi selamlık bölümü ikinci avlunun, bu bulunduğumuz yer ikinci avlu. İkinci avlunun en önemli yapı grubu olan içinde devlet işlerinin yürütüldüğü selamlık bölümüne cephenin biraz sağına kaydırılarak ve duvar içine yerleştirerek mukarnas kavsaralı taç kapıdan girilmektedir. Evet. O kapıyı da paylaşayım. Evet, ayrıca bu selamlık mabeyn bölümünün pencereleri gördüğünüz gibi taş işçiliği çok özenle yapılmış süslemeler var. Evet, bu süslü pencerelerin olduğu süslü pencereler ve bu taç kapının bulunduğu selamlık mabeyn bölümüne çıkıyoruz. Burası önemli misafirlerin ağırlandığı bölüm. Evet, taç kapı kenarındaki taş işçiliğini görüyorsunuz. Evet. 5-6 basamak merdivenle çıktıktan sonra
Burada bir iniş daha var.
Burada kilitli kapının olduğu bir merdiven var yukarı çıkan. Evet, burası divan salonu. O süslü pencereler bunlar. Yine çatı çökmüş. Evet, burada cumbalı odalar varmış. Kuzey cephedeki cumbalı odalar. Oradan çok kalabalık. Evet, odada ocak da var. Ama burada demir parmaklıklar var. O yüzden manzarayı buradan paylaşmak daha iyi olacak. Evet, buradan Doğubeyazıt manzarası. Hemen karşıda kale. Evet, cumbalı odadan çıkıyoruz. Bu odalar arası geçiş kapıları da var. Evet. Aynı tipte. Sanırım burası az önce girdiğimiz muhafızlar bölümü. Buranın altında zindan var. Zindana giriş buradaydı. Buradan birkaç merdiven iniliyor. Evet, burada böyle bir bölüm var. Ama ne amaçla kullanıldığı hakkında bir bilgim yok. Yazılı bilgi de yok. Pardon. Evet. Buradan mescit bölümüne girdik. Yine burada bir oda daha var. Oda, çok sayıda oda var zaten. Her yer oda. Odaların çatı bölümleri maalesef yok. Bir cam mekanla kapatılmış. Yine burada bir oda var.
Bu odanın yanlarından birbirine geçilmesi çok güzel. Evet değerli arkadaşlar, İshak Paşa Sarayı içerisinde bir de türbe var. Bu türbenin kime ait olduğu kesin olarak bilinmiyor. Ama sarayı yaptıran İshak Paşa'nın ölüm tarihiyle örtüşüyormuş. Sekizgen planlı bir türbe. Bu türbe İshak Paşa'nın olabilirmiş ama böyle süslemeli bir türbe de hiç görmemiştim. Gerçekten yukarıdan tepeden baktığımda da türbe dikkat çekiciydi. Videonun başına gelirseniz orada görürsünüz. Gerçekten yukarıdan bakıldığında da türbe çok dikkat çekici. Evet, geldik sarayın harem bölümüne ama şu cami, burası caminin dışı. İshak Paşa Sarayı'nın camisi. Bence sarayın en muhteşem yeri diyebilirim. Dıştan bile böyle süslemeler var. Hoşça kalın diyorum.